Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Kader yakında seni kiminle yüz yüze getirecek? Ona bakalım arkadaşım. Kılınç Kralı'yla. Arkadaşım sana aşık ama tanıdığın birisidir bu. Geçmişinden birisi olabilir. Belki şu an aranız limonidir. Belki şu an kavgalısınız, konuşmuyorsunuz. Sana sinirli, öfkeli olabilir. Ya da aynı zamanda sen ona karşı o tavırlarda, o enerjilerde olmuş olabilirsin. Ama sana sırılsıklam aşık ve hayran bir insan bu. Yani seni özlüyor şu an. Çok kötü. Sensiz çok kötü. Yeni bir başlangıç olacak. Yeni bir buluşma olacak. Ve kader sizi yeniden karşı karşıya getirecek arkadaşım. Bu insanın sensiz ne kadar mutsuz ve yorgun olduğunu öğreneceksin. Peki şu anda da izliyor. Çok gizli bir şekilde izliyor. Yani mümkün olduğu kadar senin hakkında bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. Çünkü sensiz niye biliyor musun? Sensiz bir stabilliği yok. Sensiz hayattan zevk alamıyor. Daha önce zevk aldığı şeyler, baksana yani tılsım olursa ters geliyor arkadaşım ki bizim kartlar içerisinde çok fazla ters kart çıkmaz. Ee, berbat bir ruh hali var. Depresif bir ruh hali var. Ve bu hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Eğer gittiyse inan bana gittiğine çok pişman. Çok pişman. Sen onun hayatına uğramış, sen onun hayatına gelmiş. En güzel e, yani şanslardan birisin. Şu anda o bunu net olarak anlıyor ve bu şansı kaçırmamak için de elinden geleni yapacak.